Hangi besinler kalbi korur? Kalp krizi geçirdiğinizi nasıl anlarsınız? Kalp masajı nasıl yapılır? Kalp damarları neden tıkanıyor? Kalbiniz hakkında hayat kurtaran önerileriyle dünyaca ünlü kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Bingür Sönmez şimdi Zahide Yetiş'te.
Efendim o da yaşının adamı değil aslında. Niye? Çok daha dinç ve genç. İçi, yüreği, söyledikleri, aklı, zekası ameliyat yapıyor. Kolay değil bu işler. Ben kendisini çok severim ve çok da özledim. Kalbimizi anlatmak üzere Profesör Doktor Bingür Sönmez geliyor efendim alkışlarla.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Saygılar, nasılsınız?
Merhaba.
Sizi hemen şöyle yanıma alayım mı hocam?
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Nasılsınız? İyi gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim. Şunu şöyle koyayım.
Her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim. Seni çok iyi gördüm.
Çok teşekkür ederim, var olun.
Güzel program olsun inşallah.
İnşallah güzel bir program olsun.
Tanıdık yüzler var.
Bizim tanıdık zaten ekip, biliyorsunuz.
Hepsi tanıdık.
Şimdi Bingür hocam, ee, şimdi sorulmaz hanımlara sorulmaz, beylere sorulur değil mi? Kaç yaşındasınız?
altmış üç.
E, spor yapıyor musunuz? Biz bir teyzem maşallah dedi yaşı uzata uzata.
Çok az. Çok az. <laughs> Maşallah. <clears throat> Çok az.
Neler yapıyorsunuz? Şimdi siz kalp doktoru olduğunuz için sizden örnekler vereyim.
Şimdi en iyi spor benim yaşımda bir insan için yürüyüş.
Yürüyüş.
Yürüyüş ve yüzme. Vücudun her yerini çalıştırır ve hiçbir riski yok. Ama hep zannediyoruz ki çok yürümekle her şey halloluyor. Eğer çok yürümekle her şey hallolsaydı postacılar ölümsüz olurdu. Günde yirmi kilometre yürüyor insanlar.
<laughs> Doğru. Postacıda kaldım artık, ne kadar azaldılar ama evet.
Spor, spor yapmamız gereken <clears throat> on şeyden birisi aslında.
O zaman şöyle diyelim, <clears throat> kalp sağlığı için, kalp riskiyle karşılaşmamak için, kalp krizi riskiyle bize on altın öneriyle geldiniz. Bir tanesi spor mu? Diğerleri neler?
Bir tanesi sedanter hayattan uzak durmak, yani spor yapmak. O oturma var ya, bilgisayarın başında saatlerce oturup çalışma, en tehlikeli şey o. Çağımızın bir vebası aslında. Çocuklardan itibaren başlıyorlar. Emekliler bile artık hep bilgisayarın başında oturuyorlar ya da televizyon başında oturuyorlar.
Ya da televizyonun.
Sedanter hayattan uzak duracağız. Aslında en başta şunu söyleyeyim, sigara içmeyeceğiz.
Ha.
O kadar korkunç bir hale geldik sigara. Artık sigaraya başlama yaşı ilkokul çocukları yaşına indi. Benim asistanlık zamanımda askerlikte başlarlardı sigara insanlar.
Oo.
Şu anda üniversitede okuyan üç öğrenciden birisi sigara içiyor. Ve devamlı sigara içiyor.
Eyvahlar olsun.
Yani tadına bakmak şeklinde değil. Bu sigarayla sigara bırakma, daha doğrusu dumansız saha çalışmaları çok başarılı oldu.
Bence de tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Ama kime yaradı biliyor musun?
İyi ki oldu.
Sigara içmeyenlere.
Kime yaradı? Tabii saçım başım eve giderdim leş gibi kokardı ya.
Sigara içmeyenlere yaradı. Evet.
İçmeyen için o kadar berbat bir şey ki şükürler olsun onu atlattık.
Ama hiç olmazsa o sigara içenleri azalttılar.
Ha.
Çok az bırakan da oldu. Çok başarılı oldu. Şimdi ikinci bir de tuz problemimiz var.
Peki tuzu da tuzun yanında anlatalım. Buyurun hocam, sizi şöyle yerinize alayım.
Tamam.
Çok mu tuz tüketiyoruz? Ben altı gram biliyorum. Normalde on altı on yedi grama kadar çıkıyor.
Şimdi bakanlık o konuda çok ciddi bir çalışma yaptı ama olaya bir yanlış yaklaşım oldu.
Hmm.
Masalardan tuzlukları kaldıralım dediler. Çok radikal bir çözüm o.
Hmm.
Doğru değil. Mutfaktan başlamak lazımdı.
Biz onun ikisini yer değiştirin dedik. Mesela üçlü olanı karabiberi e, tuz yapıyorduk ya. Onu karabiber yapın, tek Delikli olanı tuz yapalım dedik. Tuzsuz da tadı tuzu olmadan da yenmiyor deyip
Şimdi tuz hayatımızın bir parçası. Tuzsuz hayat yok. Çünkü içindeki sodyum bütün sinir sistemimizi organize eden, düşünmemizi sağlayan, ayakta durmamızı sağlayan bir madde. Yani sıfır tuz yok. Hiçbir hastaya sıfır tuz yok.
sıfır tuz yok.
Ee, sıfır tuzla gelen hastalarımız eli ayağı tutmuyor, yere yapışmış geliyorlar. Tuz mutlaka alacağız ama günde beş gram, beş buçuk gram, en fazla altı gram.
Bir dakika, bu önemli. Eli ayağı tutmuyor, yere yapışmış geliyorlar.
Yere yapışmış geliyor, düşünce bozukluğu oluyor, aktiviteler azalmış oluyor.
Neden böyle?
Çünkü sodyum hayatımızı devam ettiren bir mineral.
Yani tuz kullanmadıkları, yeterince tuz almadıkları için.
Evet, tuz mutlaka alacağız.
Peki ben kalbi elime alırken kalbinizi <laughs> e, doğru tuzu nereden almalıyız? Şimdi bin bir türlü tuz çıktı. Himalaya tuzundan neydi başka? Bin bir türlü tuz var.
Evet.
Farklı fiyatlarda, farklı şekillerde.
Şimdi şöyle, göllerde ve denizlerden elde edilen tuz kirli.
Hangi tuzu öneriyorsunuz?
Ağır metal zehirlenmesi var. Civa ve kurşun zehirlenmeleri var. Hangi tuz kıymetli? O hayvanlara verilen tuz var ya, kaya tuzu, o çok değerli.
Eyvah eyvah.
Çünkü milyon senedir orada duruyor ve hiçbir kirliliği yok. Son derece temiz tuz. Adı Himalaya tuzu da olabilir, beş misli fiyat ödersiniz ama o basit kaya tuzundan almak çok daha güzel. Onun kirli kısmı var, o değil zaten piyasada olanlar beyaz kısmını seçiyorlar.
Kaya tuzu.
Mutlaka kaya tuzu kullanın.
Kalbiniz için kaya tuzu tüketin.
Ama kaya, kaya tuzu diye kalkıp abartmayın. Günde beş gramın altında olmalı mutlaka. Ama sıfır tuz hiçbir zaman söylemiyoruz.
beş gram zaten hiçbir şeye tuz atmamak demek. Yani zaten bir sürü şeyin içinde tuz var, değil mi?
Yediğimiz her şeyde tuz var. Yani şu masada gördüğünüz her şeyde, şu makarnada tuz var, pastada tuz var, börekte tuz var. Ee, yediğimiz sebzenin içinde bile sodyum olarak, mineral olarak var.
Peki kan sulandırıcı alanlar var. Siz veriyorsunuz bir kısmını.
Tabii.
Ee, yanlış kullanımlarla yanlış sonuçlar doğabilir mi kan sulandırıcı kullananlar için?
İşte sevgili Ender'in programını izledim ben. Çok güzel bir konu işledi.
Evet, orada da kulaklarınızı çınlattık hocam gelince soracağım diye.
Biz hastalarımıza kumadin veriyoruz. Ciddi damar problemi olanlarda, kapak ameliyatı olanlarda kumadin veriyoruz. Yediklerinizi de etkiliyor. Eğer çok kırmızı şeyler yerseniz kumadinin dozu artıyor.
Bu ilaç adımı söylemeyelim diyecektim.
Bu ama bilinen bir şey.
İçindeki etken, etken madde mi?
Yok. İçindeki etken madde diyebilir.
Ha.
Ee, kır, kırmızı yiyecekler yerseniz pancar, kiraz, vişne gibi, kırmızı biber gibi.
Kırmızı biber gibi. Et koyabilir miyiz içine?
Yok, et o kadar değil.
Koymayalım.
Yerseniz bu sefer pıhtılaşma olabiliyor. Onun için hastalarımıza güzel küçük broşürler veriyoruz.
Ha.
Aman diyoruz, kumadin alırken çok kırmızı şeyler yemeyin, çok yeşil şeyler de yemeyin. Veya hep aynı dozda yiyin. Yani bir gün oturup hep salata yemek değil, her öğlen.
Çünkü ilacınızı aldığınız yiyeceklerle değiştirebiliyor.
Tabii.
Peki kalp rahatsızlığı olup olmadığını birisi ki kendisine nasıl anlar? Çünkü artık bu işin yaşı da yok. otuz yaşındaki kişiler de kalbinden rahatsız. on sekiz yaşında da var. Kalp krizi yaşı ne kadar düştü, şaka gibi. Yani siz yıllardır mesleği yaparken yaş gençleştiğini görüyorsunuz tabii, ne yazık ki.
Tabii. Şimdi size güzel. Tuttuğun organa bakar mısın?
Mu- mucize.
Ne kadar çok fonksiyonları var.
Bir mucize.
Kapakları var. Adalesi var. Pompa kısmı var. Şöyle bakalım. Üzerinde incecik damarları var. Bir ileti sistemi var. Şey, bilgisayarı var. Ritmini düzenliyor.
Bir de bir telefonumuz var.
Tamam.
Devam edeceğiz telefonumuzdan sonra madem. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydınlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim.
Ee, hocama bir sorum olacaktı.
Hay hay, dinliyoruz.
Hocam günaydın.
Günaydın.
Hocam e, ben haftada dört beş gün halı saha maçı yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Sol tarafında halı saha maçı yapıyorum.
Ha,
Halı saha maçı.
Sporla ilgiliyim.
halı saha maçı.
E, halı saha maçı yapıyorum. Sol tarafında, sol kolumun tarafında ağrı oluyor devamlı. Bu hani maçlardan mı oluyor ya da kalbin bir etkisi var mı? Ya ben korkuyorum çünkü genç yaşta kalp krizleri bayağı arttığı için.
yirmi bir yaşındaymış. yirmi bir yaşındasınız değil mi?
Evet. Evet. Bir yaşındayım. Bir de ben hocam ayrıca kahveyi de fazla içiyorum biraz. Hani bununla bir alakası olabilir mi?
Kahveyi de. Kaç tane içiyorsunuz Ozan kahveyi?
Ya, yani e, yani günde bir iki bardak içiyorum.
Türk kahvesi değil mi bu? Türk kahvesi mi diğer kahvelerden?
E, evet, Türk kahvesi. Türk kahvesi de oluyor, diğer kahveler de oluyor.
Peki Ozan, bir şey soracağım. Ailende baban özellikle kalp krizi geçiren var mı?
E, yok.
Yok.
O zaman biz halı sahadan nefret ediyoruz ve çok korkuyoruz.
Yapmayın. <laughs> O kadar çok kişi oynuyor ki.
Evet. Şimdi e, bir defa performans olmayan insanlar kırk yaşta, kırk beş yaşta ben lisedeyken futbol oynadım, hadi bu akşam futbol maçı yapalım diyorlar. Bu bir felakete davet. İkincisi ortopedik travmalar çok fazla oluyor. Ve o küçük halı sahada o kadar yüksek performans göstermek zorunda ki o insanlar bir anda koşuyorlar ve bunu o vücut tolere etmiyor.
Bir anda koşuyor, bir anda hareketleri.
Ayrıca ortopedik travmalar çok fazla oluyor. O çim saha var ya, o halı saha var ya, onun bir esneme payı var.
Hmm.
Veya ayağınız şöyle dönme payı var. Ama o çim sahada ayağınız dönmüyor.
Hı hı. Halı zaten o. İşte halı saha zaten.
Evet ve ayak bileği kırıkları, çapraz bağ kopmaları çok fazla oluyor. Onun için biz halı saha maçları gerek kalp açısından gerek ortopedik travma açısından hiç sevmiyoruz. Kahveye gelince <clears throat> eskisi kadar çok kalpçi değiliz o konuda. Kahve içilebilir ama günde bir, bilemediniz iki tane. Onu da abartmamak şartıyla. Eğer bu filtre kahve ise büyük bardak olur.
Günde bir, bilemedin iki tane.
Şimdi bir tane olabilir. Türk kahvesi ise sabah akşam bir kahve rahatlıkla alınabilir. Yalnız çarpıntısı olanlarda önermiyoruz.
Ha.
Şimdi onu, onu söylüyorduk.
Çarpıntı nasıl bir şey?
Şimdi kalp hastası, tamam da neresinin hastası?
Ha, lütfen.
Şimdi çarpıntı çıktı bakın. Kalbin ileti sistemi var, bir bilgisayarı var. Siz istirahatteyken onu sens ediyor.
elli altmış arasında uyarı gönderiyor. Hızlı hızlı yürüdüğünüz zaman seksen, koştuğunuz zaman yüz yirmi gönderiyor. Bunu algılıyor. Bu bilgisayar bozukluk olursa siz uyurken de yüz yirmi nabız gönderebiliyor.
Eyvah. Tak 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 atmaya başlarsın.
Veya siz koşmak durumundayken elli gönderiyor, bayılıyorsunuz bir defa. Veya kablolar birbirine değiyor. Çünkü bilgisayar bir de ileti sistemi var. Kablolar kısa devre yapıyor. Çarpıntı kriziyle şuurunu kaybedebiliyor insanlar.
O kadar ciddi.
Bu kadar ciddi. İşte bu hastalara kahveyi yasaklıyorlar, içmeyin diyoruz.
İçmeyin, içmeyin yani.
Veya kafeinsiz kahve içsinler.
Peki şimdi sizi bulmuşken bir de kolesterolü sorayım mı?
Tabii ki.
Yıllarca yumurtaya biz hep böyle bir korkarak yaklaştık değil mi? Aman kolesterol çıkacak diye yumurta. Şimdi yumurta aklandı mı?
Şimdi büyük bir yanlış yapılmış. altmışlı yıllarda kolesterol iyice tanınmaya başlandığında yumurtada çok kolesterol var diye Amerika'da ciddi bir propaganda açılmış. İngilizcenin tercümesi aynen şöyle. Yumurta sayısı haftada dört beşe düşürülmelidir diyor.
Düşürülmeli.
Çünkü Amerikalı günde dört tane, beş tane, on tane yiyormuş o zamanlar.
Demek ki daha fazla yiyorlar.
Şimdi Amerikalı'nın söylediği haftada dörde beşe düşürülmelidir.
Hmm.
Yuvarlana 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 bizim ülkemize geldiğinde hiç yumurta yememelidir'e gelmiş.
Hiç yenmemeliye gelmiş.
Ve bu yanlışlık seksenli yıllarda fark edilmiş.
Eyvah.
E, iki binli yıllarda çok güzel makaleler var bu konuda. Şöyle bir rastlantı oldu. Ben hastalarıma her zaman haftada iki yumurta yiyebilirsiniz diyordum o zamanlar. iki bin sekiz yılında e, Modern Tavukçuluk Derneği'nin başkanı özel bir davette bulundu bana. Hocam siz hastanıza yumurta veriyor musunuz dedi. Ben hafta iki yumurta veriyorum dedim. Çünkü çok kolesterol olmadığına inanıyorum. Aman hocam aradığımız insan sizsiniz dedi. Ne var dedim. Bizim bir toplantımız var. Toplantıya sadece bunu söyler misiniz dedi. Haftada iki yumurta veriyorum der misiniz dedi.
Yani kalp profesörü olarak.
Biraz tereddütlü kaldım. Şimdi bunu hani hastaya vermek başka, bir uluslararası toplantıda kalk söylemek başka. Biraz yayın gönderir misiniz bana dedim. Veterinerlik yayınları gönderdiler. Ben kardiyoloji yayınlarına baktım. İnanılmaz şeyler var. İçindeki kolesterol çok düşük, kalorisi çok düşük ama proteini en yüksek olan besleyici ve yüzde yüzü emilen tek protein. Dışarıdan hiçbir katkı maddesi olmayan tek yiyecek.
Şimdi artık rahat rahat yumurta tüketelim mi? Günde kaç gün?
O toplantıda bir biyokimya profesörü çıktı. yirmi beş yıl yumurta ve kolesterol çalışmış bir profesör. Okuduklarımın on mislini söyledi. Ben o toplantıya çıktım. Desem ki yumurtada kolesterol çok az yiyebilirsiniz, gülüp geçecekler. Şöyle bir e, şeytanlık geldi aklıma. <laughs> Dedim ki e, bugüne kadar yumurtayı yasak ettiğim hastalarımdan ve yumurtadan özür diliyorum. Dedim, bir anda patladı olay.
Evet, bütün, bütün baş sayfalarda, canlı yayınlarda vardınız.
Canlı yayında. Önce kardiyologlar karşı çıktı. Neden karşı çıktılar? Bunu söylemek sana mı kalmış? Biz söylerdik bunu. <laughs> Biz